Oh be.
<laughs> Bana
Bana yok Çetin suyuna çorba, beni mi yiyeceksin lan azman? Jacuzzi. Bir Japon temizlik sanatı. Jacuzzi.
Jacuzzi.
Yes. Fokurdaklı gölet. Hadi Arif soyun da beraber çimek. Arif gelme, vazgeçtim. Arif dur. Arif dur lan. Denizden çıkarılan arabanın sırrı çözülemedi. Çözemezsiniz tabii, dallamalar. <laughs> Lan şu haberi okudum da yüreğim rahatladı be. Şşt, yakışıklı. Bu ne demek biliyor musun?
Düdük.
Düdük. Ne yap düdük? Uzun süre rahatız demek. <laughs> Emniyet yetkilileri araştırmayı derinleştireceklerini belirttiler. Derinleştirin lan. Derinleştirin, en fazla muhtarın şeyine kadar gidersiniz. Onlar biraz muhtarla uğraşsın. Biz de abimle tatil yapalım. Gelirlerse gelsinler canım. Aslan gibi abim var, korur beni. Şşş. Aslan abim benim.
Abim.
Otur lan sevgi yumağı. Arif otur. Bak abicim, sana abi diyorum. Ağır ol biraz ya. Seni ortamlara sokacağım. Sözümü dinlersen kral gibi yaşatırım seni.
Kardeşim çekilsene önümüzden.
Anlatamadım galiba beyefendi. Damsız almıyoruz.
Ya bırak bu işleri kardeşim, içerisi dam kaynıyor. Al sen şunu. Arif!
Lan düdük. O kolunu kıvırır arkana sokarım seni. Yürü lan. Yürü.
Arif vur! Arif vursana! Arif vur! Geri zekalı. Lan geri zekalı bana niye vuruyorsun? Geri zekalı. Lan hayvan gibi de gücüm var. Kafama balyoz yemiş gibi oldum anasını satayım. Hayır aslında sende potansiyel var ama kullanmayı bilmiyorsun. Ulan senden dünyanın en sağlam bodyguardını yapmazsam bana da Çetin demesinler. Canım acıyor.